If koşulu. If koşulu P H P dahil olmak üzere birçok programlama dilindeki en önemli yapı taşlarından biri olup kod bölümlerinin koşullu olarak çalıştırabilmelerini sağlar. Söz dizimi şekildeki gibidir. Koşulun sonucu doğru yani true olduğunda P H P deyimi çalıştıracaktır. Yanlış yani false olduğunda ise göz ardı edilir. Örnekteki kod bloğunda A değişkeni B değişkeninden büyük olduğunda ekrana A büyüktür B'den metni yazılacaktır. A ve B adında iki değişken oluşturun ve sırasıyla üç ve dört değerlerini atayın. If koşulu içinde A büyüktür B koşulunu yazın. Doğru olduğunda süslü parantezler içindeki kodlar çalışacaktır. Süslü parantez içine echo komutuyla A büyüktür B'den metnini yazın. Dosyayı kaydedip tarayıcıda görüntülediğinizde boş bir ekran gelecektir. Bunun nedeni A değişkeninin B'den büyük olmamasıdır. A değişkenine dört, B değişkenine de üç değerini atayın ve dosyayı kaydedin. Dosyayı kaydedip tarayıcıda görüntülediğinizde A büyüktür B'den metni ekranda görüntülenecektir.